Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımda istek üzerine Bolat Atom 6 HP motorun pulluk denemelerini yapıyorum. Şu anda burayı bayağı pullukla sürdüm. Yalnız şöyle tut. Bu pulluk bu yana doğru geldiği için toprağı fazla alabiliyor. Burada kulakçık lazımdı kaynak olarak fazla bu yana gelmesin diye. Neyse ki video yaparken size hazırlıksız yakalandım. Bu kadar döneceği belli değildi. Burada da var ama kulakçıkları yok. Pulluk kullananlar için ayrı bir çeki yeri yapılıyordur belki. Bir de tekerleği kargoda gelmemiş tekerleği ama tekerleğe henüz gerek duymadık. Yani tekerleğe gerek olduğunu şu anda sanmıyorum. Yine pulluk denemelerini yapacağız. Abi dur. Dur.
Evet arkadaşlar, bu sefer çapanın daha dibe basması için pozisyon değiştireceğiz. Bu şekilde. Bakalım işe yarayacak mı göreceğiz. Ucu uç kısmı daha toprağa baksın diye bu şekil yaptık. Ayarları böyle karıştıra karıştıra en iyi ayarı öğreniyorsunuz toprağınıza, arazinize göre. Özellikle burada bu bölgede çok taş oluyor. Bu tarla ırmağın kenarında olduğu için taşlar çok fazla bulunuyor. Bakın taşlara. Hemen hemen taşlar, bakın. Bakın. Taş, taş. Hep taş böyle. İşte burada da var. Görüyorsun taşlar. Kapat.
Evet arkadaşlar, pulluk yana kaydığı için daha fazla alıyor. Fazla aldığından yatırmakta güçlük çekiyor. Neyse, pulluğu sizler için denedim. Burada idare güzel aldı. Bir de buralarda var. Abi, kötekler de lastiklere takılıyor. İşte bir aldığı yerde bura çok derin alıyor. Bu kısımlar çok sert toprak. Hatta çamurlu toprak diyebiliriz. Bakın tekerleri zaten doldurmuş demir tekerleri. Bakın çamur içinde görüyorsunuz. Tekerler de çamur sebebiyle dolma oluyor. Yani daha dün değil önceki gün yağmur yağdı. Epey yağmur yağdı. Çamur oldu. Kanalımda istek üzerine sizler için denemiştim. Gayet güzel koşuyor. Yani pulluk işini daha hızlı yapabilir. Daha hızlı yapabilirsiniz. Yani buraya sınırlama getirirsiniz. Pulluk fazladan o yana bu yana dönmeyecektir. Böyle olduğu zaman daha rahat koşacaktır. Tam bunun gibi.
Patinaj da etmez. Bir de hava çamurlu olmasa daha iyi. Bakın burada traktör falan kullanıldı. Traktör yani sap falan çekildi. Burada harman yapıldı. Bu yüzden yine buna rağmen kolay koşabiliyor. Tekerlerin battığı izler de burada. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Pulluğu sizler için görüntüledik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.